Karantinada üçüncü günüm. Akşamüstü oldu bile. Burada güzel bir manzaram var. Bağdat Caddesi'ne bakıyorum. Güneş, apartmanlar. Çok şanslıyım. Bir balkonum var en azından. Güneşe çıkabiliyorum. Biliyorum ki karantinadaki pek çok insan sadece küçücük bir odada kalıyorlar. O yüzden balkonum dolayısıyla çok mutluyum. Dün akşam itibariyle çok başım ağrımaya, eklem yerlerim ağrımaya başladı. Hmm, dün akşam yatmadan önce bir susam yağı masajı yaptım kendime. Eklemlerime özellikle. Sonra banyo yapıp yattım. Gece de baş ağrısıyla kalkınca bir Tiger Balm diye bir krem var. Onu böyle alnıma sürdüm. İyi geldi. Bir parasetamol alıp yatmıştım ama yine de etki etmedi açıkçası. Ya da bilmiyorum, parasetamol almasam belki daha kötü olacaktı. Öyle diyelim. Ondan sonra bugün sabah yine baş ağrısıyla kalktım. Bol bol buz gibi suyla yüzümü yıkadım. Guaşa taşıyla masaj yaptım. Nefes çalıştım. Çok hafif, çok böyle sadece stretching babında yoga yaptım. Onlar çok iyi geldi. Enerjimi toparladım. Ondan sonra yulaflı kahvaltımı ettim ve güne başladım. İşte bu saati bulduk. Ee, bir şekilde günler geçiyor. Yine şimdi birazdan yoga da yapacağım ama şu güneş şuradayken azıcık daha güneşin tadını çıkaracağım. Ee, başka başka bol bol Ayurveda okuyorum. Üçüncü gün böyle.